Merhaba çocuklar. Bugün size Süleymaniye Cami'nin Harcı adlı bir efsaneyi anlatacağım. Efsaneyi merak mı ediyorsunuz? O zaman başlayayım. İstanbul'un Haliç yamaçlarının üzerinde ve üçüncü tepesinde yer alan muhteşem bir külliyedir Süleymaniye Camii. Boğaziçi girişinden bakıldığında caminin sadece eşsiz silüeti bile insanı büyülemeye yetiyor. Süleymaniye'nin yapımı aşamasında bir efsanedir. Bunlardan en ilginç olanını size anlatacağım biraz sonra. Dönemin mimarı Mimar Sinan, Süleymaniye Külliyesi'nin temelini attıktan sonra bu temelin oturması ve sağlamlaşması için inşaatı durdurmuş ve bir yıl kadar beklemiş. İnşaatın ekonomik nedenlerden dolayı durduğu yolunda duyum alan ve Osmanlı ile her alanda yarışan Safevi Şahı Tahmasp, fırsat, bu fırsat diyerek Kanuni Sultan Süleyman'ı utandırmak istemiş ve padişaha inşaat tamamlansın diye bir sandık dolusu mücevher göndermiş. Bunu duyunca çok sinirlenen Kanuni Sultan Süleyman hemen Mimarbaşı Sinan'ı çağırmış ve derhal gereğin yapılmasını buyurmuş. Peki sizce Sultan Süleyman ne emretmiş ve Mimar Sinan ne yapmış? Aklınıza bile gelmeyecek bir şey yapmış. Büyük usta bu eşsiz hazineyi Safevi elçisinin gözü önünde bir dibekte dövdürüp toz hale getirerek Süleymaniye'nin inşaat harcına katıvermiş. İşte rivayet olunur ki sabahın ilk ışıklarıyla güneşin gökyüzünde parıldadığı bir gün Süleymaniye'ye dikkatli bakın. Bu parlaklığının sebebini o dibekte dövülen hazinedeki mücevherler olduğu söylenir.